Merhaba dostlar. Ben bağlama hocası Umut Barış Şahbaz. Şimdi ikinci burada kısa saplı bağlamada notaların yerini gösteriyoruz. Şimdi kısa saplı bağlamada da 3 tane aksiyonum var yine. 3 tane kabulüm var. Alt teli re kabul ediyorum. Orta teli sol kabul ediyorum. Üst teli la kabul ediyorum. Ondan sonra zaten diğer için geçerli olan kural mi ile fa yan yana, si ile do yan yana, bu hep böyledir. Hep böyledir. Alt re kabul etmiştim. Do, re. Re, iki perde atladım mi. Mi'nin yanı fa. İki perde atladım sol. İki perde atladım la. İki perde atladım si. Do, re, mi. Sadece burada yine bir şey var. Orta tele ne demiştim? Sol. Do, re, mi, fa, sol, la diyeceğim. 1, 2 atladım la. İki perde atladım si. Si'nin yanı do. İki perde atladım re. İki perde atladım mi. Mi'nin yanı fa. İki perde atladım sol. Yanı la. Üstü la dedim. Do, re, mi, fa, sol, la. İki perde atlarım si. Si'nin yanı do. İki perde atlarım. 1, 2. Üçüncüye basıyorum re. 1, 2, 3 mi. Mi'nin yanı fa. 1, 2, 3 sol. Yani iki perde atlıyorum, üçüncüye basıyorum. Özellikle söylüyorum ki bazıları şey yapıyor. 1, 2 diyor, ikinciye basıyor. O değil. Evet. Buradan gerisini siz yapın. La. Şurada bir tek şey var. Şimdi kısa da bağlamanın notaların yerini buldunuz mu? Çok kolay. Çok kolay. Gayet. Üstüne yapıştırmayın. Üstüne yapıştırıyor. Sadece alt teli yapıştırıyorsun. Ben mesela alt teli re değil de mi çekeyim derse bilmiyorsun kuralları. Hepsi karışıyor. Ama bakın ben size ne diyorum? Kabul başka, kural başka. Kabul değişir. Kural değişmez. Kural bellidir. Kabul değişir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sakın şu an hemen üzerindeki nota kağıtlarını lütfen sökün. Onlar sizin zamanınızı alacak. Bağlama çalmanıza engel olacak. Onlar, hocam benim hocam çok büyük hoca, yanlış biliyor. Aa, bu koronavirüsle ilgili de söylüyorsunuz. Doktor. Ya ben biyolojide okudum. Ya saçmalıyor yani. Açık konuşayım. Saçmalıyor ya. Yani diyor ki işte şöyle böyle. Ya o kadar aptalca şeyler söylüyor ki adamın vasfında doçent yazıyor. Şimdi diyeceksin ki ya hocam sen bir biyoloji doçentten iyi mi biliyorsun? Bunun nedeni arkadaşlar eğitimi içselleştirememek. İçsel diye eğitim. Belli bir yaşa kadar belli eğitimler alamadıktan sonra arkadaşlar o eğitim içinize suyun içindeki taş gibi. İçine geçmiyor. Biliyor ama geçmiyor.
Yani bir akciğer mütehassısı sigara içiyor. Alın size. Ya biliyor yani, o adamdan daha iyi bilen biri yok. Ama içselleştirememiş. Yani diyemiyor ki ya bu yanlış arkadaş, bana olmaz. Diyemiyor. İnsan çok garip bir yaratık. Aynı anda birbirine zıt, birbirini yanlışlayan şeylerin ikisini de savunabilen bir yaratık. Onun için lütfen bu benim dediğimin ne kadar doğru olduğunu görünce anlayacaksınız. Umarım o hocalar da bu inatlarından vazgeçerler. Üzerlerine böyle o şey malların üzerine etiket yapıştırmak gibi yapıştırmazlar. Lütfen bundan vazgeçin. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler.